Merhaba sevgili egegazetesi.com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza İzmir'in Seferihisar ilçesinden sesleniyoruz. Otantik Bohem Giyim'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Bilge Akkuş bulunmakta. Bakalım bize sunduğu hizmetler ve ürün yelpazesiyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, merhaba, teşekkür ederim.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Otantik Bohem Giyim'in sloganı şudur: Zamansız zamanların tasarımcısı diye adlandırırım kendimi ve bütün çalışmalar kişiye özel tek olarak hazırlanır. Kullandığım kumaşlar pamuklu kumaşlardır. Keçe çalışmasına bayılırım. Müşterilerim özel ve bu tarzı, bu stili bulan müşterilerdir. Rakiplerimden ayıran özelliğim de tek çalışmış olmamdır. Bir müşteri aynısından istediğinde asla ikinci bir çalışma gerçekleştirilmez. Ve aşağı yukarı 10 yıldır devam ediyorum profesyonelce ve aşkla yapıyorum işimi.
Harika. Pekala. Sadece burayla sınırlı değiliz. Özel çalıştığınız için yurt dışından da talep geldiğinde oraya da özel siparişler yapabiliyoruz. Birazcık da bundan bahsetmenizi isteyeceğim.
Mesela işte Instagram'dan veya Google'dan internet sitelerimiz otantikkadın.com, otantikerkekgiyim.com. Google'da aradıklarında buluyorlar. Yurt dışından, Fransa'dan, İtalya'dan, İsveç ve hatta Almanya'dan, Arnavutluk'tan müşterilerim var.
Süper. Pekala, hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Bilge Hanım?
Aslında genel olarak baktığımızda böyle butik çalışmak benim tercih ettiğim. Fakat evet, güvenilir insanlarla, arkadaşlarla belki bir tık daha ama işte önemli olan üzerindeki çalışmalar çok özel olduğu için başkasına güvenme kaygısı yaşadığım için bu şekilde kalıyorum ama ilerleyen süre işte bir tık daha belki genişletmeyi düşünebilirim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Otantik Bohem Giyim olarak başarılarınızın devamını diliyorum.
Tasarımcısı olarak evet, teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Evet sevgili Egegazetesi.com izleyenleri, bugün sizlere İzmir'in Seferihisar ilçesinden seslendik. Otantik Bohem Giyim'in konuğuyduk. Farklı tasarımları bu muhteşem ellerden giymek isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.